Mağazanolsun nedir? Mağazanolsun e-ticaret yapmanın en kolay yoludur. E-ticaret yapmak istediğinizde karşınıza bir sürü zorlu sürecin çıktığını görüyorsunuz. Bunlar şirket kurmak, ürün bulmak, ürün için sermaye ihtiyacı, bankayla gidip anlaşma yapmak, kargo firmalarıyla gidip anlaşma yapmak, SMS'iydi, mailiydi, güvenlik altyapısıydı gibi birçok zorlu süreci tamamlamanız gerekiyor. Peki bu zorlu süreçler olmasaydı e-ticarete başlamak çok daha kolay olmaz mıydı? Evet, Mağazanolsun olarak biz işte tam da bunu gerçekleştirmiş durumdayız. Bir birey olarak e-ticarete başlamaya karar verdiğinizde biz sizin için anahtar teslim bir çözüm sunuyoruz. Bu çözüm paketimizde şirket kurmanıza gerek kalmadan, ürün bulma derdiyle uğraşmadan, ürün için sermaye ihtiyacınız olmadan, banka, ödeme altyapısı, güvenlik altyapısı, kargo altyapısını hepsini hazır bir şekilde kurup size teslim ediyoruz. Ve bir günde kendi markanızla on binlerce ürünü satıp kazanç elde edebileceğiniz, hiç de bir risk almadan satış yapabileceğiniz bir e-ticaret yolculuğuna sizi çıkarıyoruz. İşte siz de bu şekilde bir e-ticaret deneyimini yaşamak istiyorsanız ve korkularınız olmadan, kaybetme korkusuna girmeden e-ticarete başlamak istiyorsanız Mağazan Olsun'u tercih edebilirsiniz.